C E O tüm bir koruma ordusuyla birlikte havaalanına geldi. Orada hiç tanımadığı hızlı evlilikten eşini karşılamaya gelmişti. O sırada uzakta bir kadın el salladı. C E O onun eşi olduğunu sandı. Hemen korumalarına karşılama tabelası açmalarını emretti. Ancak bir sonraki saniye kadın doğrudan başka bir erkeğe yürüdü. Kişiyi yanlış tanıdığını fark eden C E O hemen gerçek eşini aradı. Ama kadın onun dolandırıcı olduğunu sandı. Adam kendisinin eşi olduğunu söyledi. Kadın inanmadı çünkü kocası altı yıldır kayıptı. Adam o zamanlar zorla yurt dışına gitmek zorunda kaldığını açıkladığında kadın gerçekten geri döndüğünü anladı. Adam nihayet onunla buluşacağı için heyecanlanırken kadın ona havaalanından çoktan ayrıldığını ve ev adresini gönderdiğini söyledi. Yakında C E O kadının evine ulaştı ama başka bir adam kapıyı açarken gördü ve adam içeri girerken öfke doldu. C E O hayal kırıklığıyla ayrıldı. Eşi kapıdan daha yeni geçtiğini fark etmedi. Arabada asistanı işlerin nasıl gittiğini sordu. C E O gördüğü her şeyi anlattı. Asistan bir yanlış anlaşılma olabileceğini söyledi ama C E O karısının kendisini aldattığına kesin olarak inanıyordu. altı yıl önce C E O tesadüfen garip bir kadınla tanışmıştı. Bir şekilde bir anda evlenmişlerdi. Ancak iş nedeniyle C E O ona bir milyon dolarlık bir banka kartı bırakarak yurt dışına gitmişti. Kadın eve döndüğünde küçük kardeşi garip bir adamın yeni orada olduğunu söyledi. Bunu duyan kadın bunun gizemli hızlı evlilik kocası olabileceğini düşündü ve hızlıca arayıp teyit etmeye çalıştı. Aynı zamanda C E O da asistanının tavsiyesiyle onu aramaya karar verdi. Ama her iki telefon da diğerinin zaten aramada olduğunu gösteriyordu. C E O kadının önceki adamla birlikte olduğunu ve kendisine cevap vermeye zamanı olmadığını düşündü. Böylece asistanına boşanma sözleşmesi hazırlamasını emretti.